Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. dört nokta iki Mythic Forge oyuna eklendi. Gelin hep beraber yeni Mythic Forge desenlerini inceleyelim ve sizlere nasıl destansı amblem nasıl kazanılır, kasılır, biriktirilir bundan bahsedeyim. Ve herkesin beklediği indirimler oyuna ne zaman eklenebilir bundan da bahsedeyim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum ki inanın bu duyurudan ben de hiç memnun değilim. Abone olmayan kullanıcının sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olunduğunun yanında bir zil var. Zil tutarak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Aradığınız çoğu şey kanalda mevcuttur. Kanala göz atabilirsiniz. Ya da aradığınız şeyin baş sonunda seksen iki az yazarak da içeriklerime erişebilirsiniz. Aynı zamanda abone olup da etkileşim olmayanlar da var. Sizden ricam eğer aboneyseniz en az bir etkileşim bırakmanız, videoya like atabilir, yorum yapabilir veya hype puanı atabilirsiniz. Haberdar olmasa arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Hemen konumuza dönelim. Özel teklifler kısmına geliyoruz. Destan Atölye bizleri karşılıyor. Şöyle ki bir ara Destan Atölye süreli olduğu diye paylaşımlar yapılmıştı. O süre indirimin etkinliğiydi. Yani indirimin süresiydi. Ee, şöyle ki Mythic şu an için bir kalıcı etkinlik. Ama dediğim gibi orada etkinliğin süresini Mythic'in süreli olmasına bağladılar. Öyle bir şey yok. Ee, ona benzer bir e, indirim etkinliği gelirse yıl dönümünde gelir. O zaman da yıl dönümüne özel gelmişti. Onun haricinde bilmiyorum yani yakın zamanda böyle büyük bir indirim etkinliği gelmez. Şimdi gelelim Mythic taş olayına. Üretim ilerlemesi kırk bölü kırk olduğunda buradan net bir taş alıyorsunuz. Ekstra haftalık sol kısımdan da destansı amblem kazanabiliyorsunuz. Totalde yirmi beş açılımda bir adet destansı amblem parçacığı, üç adet parçacık kazanıyorsunuz. Totalde iki hafta üst üste açtığınızda e, zaten yirmi beş yirmi beş elli ediyor. Burada kırkta açıldığına göre yani sağ kısımdaki üretim ilerlemesi yani iki haftada üç destansı amblem garanti oluyor ve altı adet de parçacık kazanıyorsunuz. Zaten açılımlardan da atma ihtimali hem parçacık var hem de amblem var. Yani bu tamamen size şansınıza bağlı. Yani destansı amblem kasabileceğiniz yöntemler bu şekilde. Aynı zamanda sandıkların garanti kısımlarından parçacıkları toplayabilirsiniz. Bu parçacıkları garanti ilerlemeden alıyorsunuz. Sandık açılımlarından kazanıyorsunuz. Gelin hemen sizlere birkaç tane yöntem göstereyim. Mesela seçim şans çarkı. Bakın burada bir ila on arasında rastgele atıyor. Ve ekstra olarak buradan mesela on açılım yaptığınızda işte atıyorum bir ila on arasında yine rastgele kazanıyorsunuz. Sonrasında hemen R P kısmına geçelim. Yani hatırladıklarımı gösteriyorum sizlere. Siz daha detaylı inceleyebilirsiniz tabii ki. Bakın mesela on beş açılıma bir adet destansı amblem parçacığı atıyor burada. Başka sandıklarda var mı? Hemen bir bakalım. Yani genelde ufak sandıklar olduğu için bunların atacağını sanmıyorum. Bak burada yirmi de veriyor. Burada boya atıyor. Hemen bakalım şöyle hızlı hızlı.
Bakın Holobody'de kırk açılıma beş parçacık veriyor. Zaten otuz parçada bir destansı amblem yapıyor. Fortuna Refiner'dan kazanıyorsunuz. Buradaki ödüllerin hepsini aldıktan sonra parçacığa dönüyorsunuz. Ben şu an o kadar birikim yapmadığım için, yani şöyle göstereyim sizlere, fazla birikimim olmadığı için deneyemedim. Yani burada ödül havuzu değişiyor. İlkin bu grafitileri falan vesaire şu şeyleri topluyorsunuz. Şu sınırlı süreli şeyleri. Sonrasında bu neymiş? Eğlence. Aa, ben bunu almam lazım bak bu mod gitmeden. Yani mod gitti de sezon yenilenmeden benim bunları almam lazım. Şimdi şöyle ki buradaki süreli olan şeyleri topluyorsunuz. Sonra ödül havuzunuz değişiyor. Ee, klasik sandıkta atmıyor diye hatırlıyorum. Evet. Moda sandığını evet hatırlıyorum, atıyordu. bir ila iki arasında rastgele atıyor. Bir de taş çıkartma ihtimaliniz var. Malzeme sandığında yok. Askeri sandıkta zaten yok. Bazen bazı etkinliklerden parçacık toplayabiliyorsunuz. Şimdi geri dönelim hemen. Şimdi benim on yedi adet taşım varmış. Hem buradan haftalık taşımızı alalım. Hem de şu alttan indirimlere bir bakalım. Haftanın ilk çekişi on beş U C indirimli diyor. Yani normalde yirmi U C, pazartesi günü hakkınız yenileniyor ve siz buradan bir defalığına mahsus, yani bir haftaya özel beş U C açabiliyorsunuz. Haftaya pazartesi tekrardan bu hakkınız yenileniyor. Ama size şöyle bir püf nokta söyleyeyim. Bu sol kısımdaki kısım da öyle yani gidiyor. Ama ben her hafta beş U C açayım, yirmi beş açılımda daha ucuz alırım. Öyle bir mantık yok. Burası toptan yenileniyor pazartesi günü. Bir kez çekilişte, on kez çekilişte. Ekstra olarak şu sol kısımdaki yirmi beş açılımda. Sadece üretim ilerlemesi değişmiyor. Şimdi gelelim indirim kuponuna. Bu indirim kuponunu alıp kullanmıştım. Destansı Atölye onlu çekiliş kuponu bu. Onlu çekiliş kuponu ile yani içeriyor iki adet onlu üç yüz yirmiye denk geliyor. Yani mesela normalde iki yüz, iki yüz, dört yüz ya. Burada sana dört yüz yerine diyor üç yüz yirmiye aç. Sana indirim kuponu veriyoruz diyor. Benimkine e, uygun geliyor mu indirim kuponlarıma bilmiyorum ama sizin için alıp deneyelim. Şimdi tamam dedik. Bakın burada onlu iki kez çek diyor. Zaten yirmi beş açılım yapacaktık. Gelin hadi bismillah. beş U C'yi bir açtık. Gümüş attı. Buradan beş tane açılımımızı yapalım, sonra onlu yapıştıralım iki tane. Hmm. üç. Süreli dört. Kalıcı uzun zamandır ben çarktan bir şey alamıyorum. Direkt amblemle alıyorum. Bu da son.
Süreli attı. Haydi bismillah. Zaten buradan hemen parçacığımızı aldık. altı adet parçacığım var. otuz olduğunda bir materyal yapıyor. Yani bir amblem yapıyor. Şimdi e, yirmi olacağı için buradan garanti zaten alıyoruz. Bakalım açılımdan da çıkacak mı? Eksi olarak yirmi beş olduğu için buradan da alacağız. Yani iki tane destansı amblemimiz garanti. Koleksiyon seviyesi ilerlemediğine göre bir şey vermedi. Parçacık buradan da kazanıyoruz dediğim gibi. Yok ya, bana buradan kolay kolay bir şey atmıyor. Şimdi destansı amblem atacak. Çünkü zaten buradan ilerleme oldu. Ee. Bak sonda koyacak. Lak. Bitti. on sekiz oldu. Bununla birlikte on dokuz olacak. elliye yakın Mythic Forge taşım vardı. Silahları toplamıştım. Ee, şu an gelmiş olan e, setler güzel ama emojisi olmadığı için almak istemiyorum. Ben emojili set alıyorum ki başarımım da ilerlesin. Ama setler bu şekilde güzel gözüküyor. Özellikle ben bunu beğendim. Şunu. Başlığı falan var mı? Bir de başlıklarına bakalım. Yani. Şimdi bir de buna bakalım. <laughs> Şey ben Kolpaçino. <laughs> Kırmızı saç takınca sakallıca. Yok. Bunu beğenmedim. Bir de arıya bakalım. Eh. Bu yine bir tık güzel. Yani ben buradan taş harcamaya değer bir set göremedim yenilerden. Silahlara bakalım. Bu bende var. Bu da bende var. Bir bu yok. M on altı A dörtte ne yapayım? Şimdi gelelim genel olarak desenlere. Bana yardımcı olmanızı rica ediyorum. Şimdi tava almadım. Bunlar destansı tava. Onun haricinde çoğu silah zaten bende vardı. Bende var. Bende var. <laughs> Sarışınlar bende var. Şimdi yani çoğu silah gerçekten bende vardı. Yani günlüklerinden çıkarttım ya da çarklardan kazandığım. Mesela size bir M K on dört deseni göstermek istiyorum. Nerede o? Ya bu. Ben bunu O C'ye çıkartmıştım geçmiş zaman. Bunu da aynı şekilde. Yani çoğu silah desenini zaten bende olan desen olarak görüyordum. Ya ben birkaç tanesini almıştım. Mesela yedi denizleri almayı düşünüyordum ama almadım. Mesela hangi silah alabilirim? Şimdi iki tane destansı tava var. Tava almayı düşünmüyorum. Uzi var. Buradan M yirmi dört var. Bizon var. Tekrar bir tava var. Thompson. M on altı A dört. Bu beş pompalı özel aldım. Yükselttim. Ölüm duyurusuna kadar. Bunlar zaten bende olan silah desenleriydi. Bu Uzi'yi ben pek beğenmedim. Azami seviyesine bakalım. Bu hatırlamıyorum. Ama bunu da fullledim.
Bu neymiş? Ay bu da çok cicili bicili. Bu da çok... Aa bak güzel. Bak bunu beğendim. Ama vektör kullanmıyorum. D P vardı. S K S aldım diye hatırlıyorum. Groza çok güzel aslında. Groza'yı alabilirim. Mızrak vardı. Bunlar zaten bende olanlardı. Bunu düşünüyorum da bu da yani gereksiz gibime geliyor. Şöyle yükseltilebilir bir şey değil. Yani fullenecek ya da ölüm duyurusu olacak bir şey değil. Bu zaten vardı. Bunu düşünmedim almayı şahsen. Thompson vardı. Bunlar zaten bende olanlardı. Bu zaten başka bir etkinlikten alıyorduk hatırlarsanız. Bu da aynı şekilde tava etkinliği gibi etkinlikten alınıyordu. Almamıştım. Yine Uzi, Mystic. Ben buna Mystic diyorum. Mystic aklımda değil. Ben Mystic demiyorum. Mystic diyorum buna. Vahşet. Ee, S on iki zaten bende olandı. Bu da bendeydi. Bu hatta bende vardı. Hatta bunun çevirmesi var ya kanlı dişin. Onu da almıştım. Hatırlarsanız böyle değişik bir sandık gelmişti. Sandıktan ben çoğu eski eşyaları çıkartmıştım. Çok şanslıydım. Bu da var. Yani olmayan desenlerden hangilerini alayım? Yorumlar kısmında buluşalım. Ben çok kararsız kaldım ama silah desenlerini almayı düşünüyorum. Ha, setleri de dur merak ediyorsanız size şöyle göstereyim hızlıca. Bunu aldım. Bunları emojiler için aldım. Bunu beğeniyordum, aldım. Bunu da emojisi için aldım. Bunu da setini beğeniyordum da giymedim bir kere bile. Yıldız muhafızı seti bu önceden bende vardı. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. İlk Mythic geldiğinde aldığım set de buydu. Onun haricinde zaten bunları izleyiciler istiyor diye almıştım. Bunu zaten sevmiyorum. Emojisiz, boş, beyaz bir şey. Bunu da hiç sevmiyorum. Emojisi olsa da. Bu da ben bununla bunu hep karıştırıyordum. Bunu da başarım için düşündük de başarım zaten gittiği için alsak da aktif olmayacaktı. Bir bunu düşünüyorum işte emojisi için. Onun haricinde alacağım pek bir şey yok. Araç desenlerde gelince zaten benim biliyorsunuz Oğaz ve Toros desenlerim var. Belki bunu alabiliriz. Çanta desenini boş verin. Kafalığı zaten ne yapacağız? Maskede belki şu pembe de o da yani sırıtıyor. Size şöyle göstereyim. Ee, atölye, laboratuvar. Totalde seksen altı adet desenim var. Ben bunu doksan yapmak istiyorum. Yani dört tane bana desen önermenizi rica ediyorum. Sizce Mythic Forge açmaya değer mi? Yeni gelen setler nasıl? Siz neler alırdınız? Yorumlar kısmında buluşalım. Kaç taşınız var? Video like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olsanız sevinirim. Haberdar olması arkadaşınıza videoyu kesinlikle göndermeyi unutmayın.